Allah Azze ve Celle sahabeye hitap ediyor. Diyor ki مَا عِنْدَكُمْ يَنْفَدُ وَمَا عِنْدَ اللّٰهِ بَاقٍ. Sizin yanınızdakiler fena bulacaktır. Sizin yanınızdakilerin mutlaka bir sonu vardır. Velakin Allah Azze ve Celle'nin yanında olanlar bakidir diyor. Bütün dünyayı tek kelimede sahabenin gözünde değersizleştiriyor. Yani hesap yaptığımız apartmanlar, hesap yaptığımız dükkanlar, bu ay alacağımız mallar, ödeyeceğimiz çekler, senetler, belki arsalar, belki üzerine bina ettiğimiz hayaller Allah Azze ve Celle tek kelimede bitiriyor. وَمَا عِنْدَكُمْ يَنْفَدُ وَمَا عِنْدَ اللّٰهِ بَاقٍ. Sizin yanınızda olan her şey fanidir, bitecektir. Siz hayatınızda tattığınız en güzel lezzetin bir saatten fazla sürdüğüne şahit oldunuz mu? Yok böyle bir şey. En güzel lezzet, en güzel şehvet en fazla bir saattir. Ama Allah'ın yanında olanlar böyle değildir. Allah ve Allah'ın yanında olanlar bakidir. Allah Azze ve Celle bunu öğretiyor sahabeye. Allah Azze ve Celle bizim gibi insanlara şaşırıyor. Diyor inne haulâi yuhibbûnel âcile ve yezerûne verâehum yevmen sakîlâ. Bu insanlar, bu insanlar acil olanı seviyorlar. Ellerinin altında olan, acil olan, hem ismi acil hem sonu acil olanı seviyorlar. Ama arkalarında çok ağır bir günü terk ediyorlar. Unuttukları gün ağır bir gündür diyor Allah Azze ve Celle. Başka bir ayette namazın içinde de okudum. Allah Azze ve Celle diyor kella bel tu'thirûnel hayâted dünya. Bilakis diyor siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Yani ben size o kadar anlatıyorum. Ahireti anlatıyorum. Temizlenenlerin felah bulacağını anlatıyorum. Asıl hayatın innel ahirete lehiyel hayavan. Asıl hayat, asıl canlılık ahirettir diyorum. Ama buna rağmen bilakis siz dünyayı tercih ediyorsunuz diyor Allah Azze ve Celle. Vel ahiretu hayrun ve ebqa. Oysa ahiret daha hayırlıdır. Oysa ahiret sizin için daha sürekli olandır diyor Allah Azze ve Celle. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gün sahabesiyle beraber yolda gidiyor. Bakıyorlar ki kenarda bir tane hayvan leş. Yani düşünün hepiniz şu anda bir leş görseniz tiksinirsiniz, öyle değil mi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor bu sahibinin yanında çok değersizdir değil mi? Yani hayvan öldükten sonra hiçbir değeri kalmaz. Sahabe de diyor öyle ya Allah'ın Resulü. Vallahi diyor dünya Allah'ın katında bundan daha değersizdir. Dünya bu leşten, bakmaya tiksindiğiniz, kokusundan çekindiğiniz şeyden Allah katında daha değersizdir diyor. لَوْ كَانَتِ الدُّنْيَا تَزِنُ عِنْدَ اللّٰهِ جَنَاحَ بَعُودَةٍ مَا سَقَى مِنْهَا كَافِرًا شُرْبَةَ مَاءٍ قَطْ. Şayet diyor dünya Allah'ın yanında bir sivrisineğin kanadı kadar değerli olsaydı kafire ondan bir tas su içirmezdi.
Dünya o kadar değersizdir ki Allah Azze ve Celle'nin gözünde. Veriyor, veriyor, kafire bile veriyor. Bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İbni Ömer'i görüyor. Ey İbni Ömer diyor, kun fid dünya gariben. Kun fid dünya gariben. Dünyada garip ol. Dünyada kalıcı gibi olma. Dünyanın ehli gibi olma. Nasıl misafirliğe gittiğin zaman bir gurbet hissediyorsun, yalnızlık hissediyorsun. Kimseyi tanımadığın bir beldede nasıl sürekli bir vahşet içindesin. Bir an önce dostlara kavuşayım havasındasın. Dünyada da öyle ol. Dünyayı asıl mekan belleme kendine. Keenneke abiru sebil. Sanki sen yoldan geçen bir adammış gibi davran diyor. Dünya senin için bir güzergah olsun. İbn Ömer diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gün bir hasırın üzerine uzanmıştı. Geldim baktım diyor hasır peygamberimizin yanlarında iz bırakmış. Dedim ki ey Allah'ın Resulü niye böyle yapıyorsun? Bize de de biz hasırın üzerine bir şeyler serelim. Hasır senin üzerine etki etmesin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor mali ve dünya. Bana ne dünyaya ne? Yani benimle dünya arasında ne tür bir alaka olabilir ki? Diyor Aleyhisselatü Vesselam mesela. Benim durumumla diyor dünyanın durumu, benim durumumla dünyanın durumu ağacın altında dinlenen sonra orayı terk edip giden bir insanın durumu gibidir. İşte Allah ve Resulünün yanında dünyanın değeri budur. Sahabe neslinin yanında dünyanın değeri azalınca, dünya onların gözünde hiçbir anlam ifade etmeyince bu defa ahiret onların yanında değerlenmeye başladı. Bu ikisi zıttır ha. Dünya sevgisiyle ahiret sevgisi bir kalpte toplanmaz. Dünyaya olan aşk ile ahirete olan aşk bir kalpte toplanmaz. Hurilere olan özlemle dünya kadınlarına olan özlem bir kalpte toplanmaz. Hangisi ağır basarsa sen onun ehlisin. Eğer ahiret ve ahirette olanların sevgisi, aşkı, özlemi sende ağır basarsa sen onun ehlisin. Ama bunlarınki sende ağır basarsa sen bunun ehlisin. E peki nereden bileceksin hangisi daha ağır? Bakacaksın hangisi için daha çok çaba sarf ediyorsan, hangisini daha çok kafana takıyorsan, gece kafanı yastığa koyduğunda hangisi uykunu kaçırıyorsa o senin yanında daha değerlidir demektir. Ama sen hangisini önemsemiyorsan, hangisi senin için olsa da olur, olmasa da olur mesabesindeyse sen onun ehlisin Allah Azze ve Celle'nin.